Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bin dolarlık Minecraft filminin final bölümüyle karşınızdayım. O halde önümüze geçelim. Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Hatırlarsanız altı tane ve burada da altı tane olmak, olmak üzere toplam on iki tane Enderman gözünü toplayıp böyle bir yerden geldik. Yani zaman makinesini aktifleştirdik ve böyle bir yere geldik. Yalnız bana oyun dedi ki bir tane blok göreceksin dedi. Bu blok ortada olacak dedi. Onu kırdığında oyun seninle konuşacak dedi. O halde bu bloku kırıyorum. Bakalım oyun benimle konuşacak mı? O halde ben bir sessiz olayım.
Merhaba Yiğit. Ben zaman büyücüsü Akanos. Buraya neden geldiğini çok iyi biliyorum. Zamanda boyutlar arası geçiş yaparak Kuku ailesinin zamanına geldin. O halde kimi kurtarmak istiyorsun?
Oo arkadaşlar gerçekten oyun benimle konuştu. Bana dedi ki ben zaman büyücüsü Akanos dedi ve buraya neden geldiğini çok iyi biliyorum dedi. Cook ailesini kurtarmak için geldin dedi ve bana hangisini seçme, seçiyorsun dedi. Yani hangisini seçeceğimi söyledi. Ve ben de arkadaşlar bunu size sormuştum. Köpeğini mi kurtarayım demiştim yoksa annesini mi kurtarayım demiştim arkadaşlar. Siz bana annesini kurtar dediniz. O yüzden annesinin bölümünden gideceğim. Burada da arkadaşlar kendi yani kendi bölümümüzün kapısı var. Kendi bölümümüzde oynarız bir yer arkadaşlar. O halde bugün de anneyi kurtaracağız ve o halde annenin kapısını açıyorum ve kapıyı kapatıyorum. Artık geri dönüşümüz yok ve dünyalar falan var şu an burada. Çok farklı bir yere geldim. Ne yapacağım şu an ben de bilmiyorum ama burada bir yazı var. Diyor ki ne yapacağını öğrenmek için bloğu kır diyor. O halde bu bloğu kıralım bakalım bize ne diyecek.
Demek anneyi kurtarmayı seçtin. O halde zamanda ışıklar ötesi yolculuk yapmak için sihirli iksiri iç ve ardından suya atla.
Evet. Dediğini yapalım arkadaşlar. Sihirli iksiri içelim. Peki sihirli iksiri nereden bulacağım? Burada bir tane sandık var. Sandığın içinde bir sürü şeyler var. Ne olduklarını bilmiyorum. Sihirli iksiri nasıl yapıyoruz onu da bilmiyorum. Herhalde bunları buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar buraya koyulmuyor çünkü içine su lazım. Hemen su şunları şuradan alalım. Suyumuzu koyalım. İçine su koyulmuyor mu bunların? Allah Allah. Evet arkadaşlar su koyulmuyormuş. E peki sihirli iksiri nasıl içeceğim? Abi bir dakika arkadaşlar. Bir, bir saniye bunlara su koymam lazım. Şurada, şuradan biz deneyelim. Heh, heh, arkadaşlar su koydum. Bunu şöyle aktifleştirelim. Bu burada olsun. Biz de diğerlerini alalım o arada. Seni de alayım. Ya, bu arada yeni öğreniyorum ben de oyunu. Hemen şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta her şey değişti. Çünkü yani her şey değişti dediğimin sebebi şu an şu böyle bir yere bakar mısınız? Böyle bir yer mi var oyunda? Yani Minecraft'ta böyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar biz görevimizi yapalım. Yüklendi mi? Heh, yüklendi. Moon'la başlayan bir şey oldu ismi. Yani bu sihirli iksirmiş. Hadi bu sihirli iksiri içelim ve görevimize devam edelim. Suya atla diyordu iksiri içtikten sonra. İksirimizi içtikten sonra atladık ve böyle bir yere geldik. Burası neresi ya? Arkadaşlar çok devasa bir yere geldik. Dünyalar falan var. Şimşek çakıyor. Bir yer, yani nasıl bir yere geldik şu an ben de bilmiyorum. Burada bir, bir yazı yazıyor. Beni kır diyor. Halde seni kıralım bakalım.
Merhaba Yiğit. Varoluş dünyasına hoş geldin. Şu anda önünde koskoca evreni oluşturan altı adet sonsuzluk taşlarını görüyorsun.
Ve bugün bu taşlardan birine sahip olacaksın. O halde hangi taşı seçiyorsun?
Oo arkadaşlar ben şu an dünyanın varoluş yerine geldim. Yani yaratılışa geldim. Bakar mısınız arkadaşlar, şurada mesela sonsuzluk taşı, zihin taşı, gerçeklik taşı, güç taşı, zaman taşı, ruh taşı. Bana dedi ki bunlardan birini bugün seçeceksin dedi. Ve biz arkadaşlar bugün zaman taşını seçeceğiz. Çünkü arkadaşlar annesinin dünyasına gitmek istiyoruz. Yani annesinin yaşadığı yere gitmek istiyoruz. Yani zamanla geçmişe gideceğiz. Bu yüzden zaman taşına gideceğiz. Yalnız arkadaşlar ben burayı ilk kez görüyorum. Şunlara bakar mısınız? Vay be arkadaşlar. O halde görevimizi yapalım. Biz görevimize doğru gidelim. Yani biz zaman taşını seçecektik. Peki bunlardan hangisi zaman taşı? Hemen arkadan bakalım arkadaşlar. Şurada hangi renkte? Yeşil renkli arkadaşlar zaman taşı. O halde biz zaman taşı olan yeşil renkten geleceğiz. Peki yeşil renkten nasıl geleceğim? Keşke onu da söyleseydi bize. Burada da yazılar var. Diyor ki zihin taşı için yukarıya bas. Zihin taşını seçmeyeceğiz arkadaşlar. Ruh taşı için diyor. Ruh taşını da seçmeyeceğiz. Burada da zaman taşı diyor ve sonsuz sonsuzluk taşı diyor. Biz zaman taşını seçeceğiz. O halde yukarıya basalım bakalım. Bastık ve arkadaşlar şu an nereye geldik? Şu an yani bir yere geldik arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla S C'ye bastım. Olsun arkadaşlar, biz devam edelim. Ve böyle bir yere geldik. Şu an nereye geldiğimizi ben de bilmiyorum. Diyor ki zaman taşı için portaldan geç diyor. O halde arkadaşlar biz portaldan geçelim. Yalnız ne olacağını ben de bilmiyorum. Zaman taşı için portaldan geçiyorum o halde. Ve ışınlandık arkadaşlar. Böyle bir portaldan geldik. Yalnız oyun bana dedi ki portaldan geçiyorken. Dedi ki farklı bir dünyaya geleceksin. Farklı bir dünyaya geldiğin için oyunun görüntüsü ve ayarları değişecek dedi. Ve şu anda oyunun görüntüsü ve ayarlarını değiştirdi. Ve beni böyle bir yere getirdi. Neyse arkadaşlar biz görevimize devam edelim. Ok işareti bize burayı gösteriyor. O halde buraya doğru gidelim. Burada da Shadow isimli biri var. Korkunç, yani korkunç skinli, yani korkunç kostümlü. Skin boyunda şey demek, e, kostüm demek arkadaşlar. Neyse biz Shadow'la konuşalım arkadaşlar. Diyor ki aleve dirençli elma var, onu ye ve lava atla diyor. Yani aleve karşı dirençli bir elma varmış. Onu yiyecekmişiz ve lava atlayacakmışız. O halde biz denileni yapalım. Şuradaki sandığı açalım. Burada evet arkadaşlar, burada bir tane golden elma, yani altın elma var. Ve rengi falan çok güzelmiş arkadaşlar. Minecraft çok gelişmiş. O halde oyunumuza devam edelim. Şuradan şuradan doğru inelim. Lava atladık, yani lavdan indik arkadaşlar. Görevimizi yapalım dedik. Ve böyle bir yere geldik. E, peki ben burada ne yapacağım? Hiçbir yolda gidiş yok arkadaşlar. Ne yapacağım şu an ben de bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar, bir tıklayalım etrafa. Şu an etrafa tıklıyorum. Hiçbir şey olmadı. Herhalde şunları tıklayacağım arkadaşlar. Evet, bunları tıklayacakmışım. Bu arada da bana yukarıdan diyor ki oyunda sesi aç diyor. Hemen sesi açalım. Heh, sesi, sesi elle yaptık arkadaşlar. Bunları tıklayalım. Bir şey mi oldu? Aha arkadaşlar buldum. Doğru şey bu değil mi? Evet arkadaşlar buymuş. Bir diğerlerine de tıklamak istiyorum. Bakalım onlarla ilgisi var mı? Yok. Peki bir şey diyeceğim. Burada niye böyle şey yapmış? Tamam, burası böyle dururken niye burası böyle duruyor? Şuna da tıklamak istiyorum.
Hiçbir şey olmadı. Herhalde dekorasyon diyor arkadaşlar. Aa, bunlar zehirli madenlerin şeyi. Yani bölümü izlediyseniz arkadaşlar anlarsınız. Bunlara basarsak ölürüz. O yüzden bunlara basmamamız lazım. O yüzden şuradan yavaşça geçelim. Basarsak ölürüz. Basmadan gidelim. Şuranın şunun üzerinden geçeyim. Hızlıca kestirme olsun. Şöyle devam edelim ve basmadan geçtik. O halde diyor ki zaman taşını aktifleştirmek için içeri gir diyor. O halde zaman taşını aktifleştirmek için içeri giriyorum. Ve burada da bir tane zaman adamı var. Onunla da konuşalım o halde. Diyor ki bize hangi zamana gitmek istediğini tablete yaz. Ardından kumu kır diyor. Hangi zamana gitmek istediğimi tablete yazacakmışım. Peki hangi tablete yazacağım de, diyorken arkadaşlar burada Enderman gözlü bir sandık gördüm. Bunun içinde bir tablet var arkadaşlar. Hemen o tableti alalım. Hangi zamana gitmek istiyorsun diyor bize. Hemen bir tane yazı yazalım. Cookie ailesinin annesinin öldüğü zamana gitmek istiyorum diye yazalım arkadaşlar. Tablete geri koyalım bunu. O halde zaman makinemizden ışınlanalım. Yani o zamana gidelim. Bize ne diyordu? Diyordu ki yani tableti koyduk arkadaşlar. Ve diyordu ki ardından kumu kır diyordu. Ardından kumu kıralım arkadaşlar. Aa, ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş bir şey.
Cookie ailesinin zamanına ışınlanma başlatılmıştır.
Arkadaşlar bir anda ışık geldi ve kendimi böyle bir yerde buldum. O kumu kırdıktan sonra oldu ve dedik arkadaşlar e, Cookie ailesinin zamanına ışınlanma başlatılmıştır dedi ve kendimi böyle yerde buldum. Yani sözüm bile yarıda kaldı. Neyse biz görevimizi yapalım. Burada ne yazıyor? Farklı bir boyuta geçtin diyor. Zaten bunu biliyoruz. Farklı bir boyuttayız şu an arkadaşlar. Ve burada da görev adamı var. O halde onunla da konuşalım. Diyor ki Cookie ailesinin zamanına hoş geldin. O halde şimdiki görevi Cookie ailesinin yaşadığı yeri bulmak diyor. Yani Cookie ailesinin yaşadığı yeri bulacağız arkadaşlar. Şimdiki görevimiz Cookie ailesinin yaşadığı yeri bulmak. Ve burada da bize ok işaretleri sunmuş. O halde ok işaretlerini takip edelim. Bu arada arkadaşlar size bir şey paylaşmak istiyorum. Bana yorumlarda oynadığım Minecraft'ı paylaşır mısın diye yazmışsınız arkadaşlar. Tabii ki paylaşırım. Yalnız bunu üç kişiyle paylaşacağım. Daha sonra bunun sayısı artacak. O halde arkadaşlar o üç kişiden biri olmak için bu videoya like atmanız lazım. Bir de yorum yapmanız lazım arkadaşlar. O halde oyunumuza devam edelim. Cookie ailesinin yaşadığı yeri bulmamız lazımdı. Görünme işareti bize burayı gösteriyor. O halde buraya doğru gidelim bakalım. Burada bir tane ne var? Kulübe var arkadaşlar. Aa, bu, bu köpek mi? Arkadaşlar bir tane hani ölen köpek olabilir arkadaşlar. Büyük ihtimalle odur arkadaşlar. Burada da bir şey yazıyor. Diyor ki zaman büyücüsü seninle konuşması için ben beni kır diyor. Yani bu bloğu kırmamı istiyor zaman büyücüsünün konuşması için. O halde kıralım bakalım.
Evet Yiğit, bu köpek Cookie ailesinin köpeği ve şu anda çok aç. Ona yardım et ve ardından yoluna koyul.
Aa arkadaşlar dedi ki gerçekten de Cookie ailesinin köpeğiymiş. Yani bu ölen köpek arkadaşlar. Biz bunu kurtaramıyoruz çünkü biz Annie'yi Annie'yi seçtik maalesef. Yani maalesef değil de arkadaşlar. İkisini de kurtarma olsaydı valla onu yapardım arkadaşlar. Ama birini kurtarabiliyoruz.
Neyse bari öleceksin. Bari seni besleyeyim, yani açmışsın. Elma yer misin? Elma, elma istemiyor arkadaşlar. Neden elma istemiyorsun? Et mi istiyorsun? Sandığında ne var senin? Et var arkadaşlar. Ama pişmemiş et var. Benim bu etleri pişirmem lazım. O halde sana son iyiliğimizi yapalım. Yani şuradan bir iki ağaç keselim. Çünkü pişirmek için ateşe ihtiyacımız var arkadaşlar. Pişince sen yersin bunları uslu köpek, olur mu? Benim şu an gitmem lazım. Senin aileni kurtaracağım. Yani ileride ailen olacak. Sen şu an tanışmadın. Ben gelecekten geliyorum. Tabii beni anlamazsın. Bu ne diyor diyeceksin. Ama olsun arkadaşlar. Neyse sen bunları pişince ye. Hatta gel ben sana bir tanesini yedireyim. Al bakalım uslu köpek. Ay yedi mi? Ne oldu? Elimden gitti arkadaşlar. Büyük ihtimalle yedi. Neyse sen bunları yersin. Biz görevimize devam edelim. O işareti bize diyor ki buraya doğru git diyor. O halde buraya doğru gidelim arkadaşlar. Bu yönü buraya gösteriyor. Tamam. Burada da bir tane ev var. Ve Cookie ailesinin evine geldik arkadaşlar. Süperiz. O halde Cookie ailesinin evinin içine girelim. Burada bir tane buton var ve burada da bir yazı var. Diyor ki beni kır diyor. O halde seni kıralım bakalım ne diyecek.
Sonunda Cook ailesinin evini buldun. O halde o zombiyle dövüşmek için butona bas. Bin dolarlık Minecraft hikayesini başarıyla tamamladın. Fakat daha büyük sorunlara yol açtın. Yaratılışı, yani zaman oluşturan varoluş evreninde kırılmalara yol açtın. Bu kırılmaları düzeltmen gerekiyor.